Nasılsınız?
Teşekkür ederim İsa Bey. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Instagram'dan o kadar yazıştık yazıştık, sonunda tanışmak nasip oldu bugün.
Ya çok şükür çoğu yerde bulunuyoruz ama burada nasip oldu.
Evet, nasıl gidiyor balon etkinliği?
Çok iyi. E, Nevşehir Kapadokya e, balonlarını buraya getirdik ve e, V R gözlüklerle Nevşehir'imizi tanıtıyoruz. Oralıyım zaten. Yani,
İlgi nasıl? İlgi nasıl?
ya şu an talep e, normal ama akşamüstü daha bir yoğun olur. Şu an için e, tanıtıyoruz Nevşehir'imizi, balonumuzu.
Güzel, siz okullara falan da gidiyorsunuz. Orada nasıl oluyor etkinliklerde?
Evet, biz zaten daha çok okul çalışıyoruz. Kolejler ve devlet okulları çalışıyoruz. yüzde doksan'a çalıştım. Çok referansım var. Sınav kolejleri falan kullanana kadar, doğaya kadar nerede çalıştım. Yani burada da tanıtıyorum inşallah.
Güzel. Güzel. Bilmeyenlere anlatalım kısaca.
Evet, bizim balonumuz altı metre balon. Kapadokya'daki balonumuzda. Normalde orada şu an üç yüz dolar. Biz burada otuz T L'ye.
Abi üç yüz dolar oldu mu ya balona?
Evet, şu an üç yüz dolar. Biz burada otuz T L'ye e, bindiriyoruz. Balondaymış gibi ve Kapadokya'daki manzarayı seyrediyorlar. Birebir aynısı. otuz, üç yüz, üç yüz dolar vermeye gerek yok. Biz burada otuz T L'ye bindiriyoruz yani. Bekliyoruz.
Ben kaç yıl önce Kapadokya'ya gitmiştim. Orada o zaman yüz dolar istiyorlardı.
Evet, şu an üç yüz dolar.
Üçlü çıkartmışlar.
iki bin yirmi üç, evet, şu an çok pahalandı gerçekten.
İnanılmaz pahalı. Evet. otuz liraya kaç dakika deneyim sunuyorsun?
Ya otuz dakika üç dört dakika arası birebir balondaymış gibi oluyor yani gerçekten.
Peki, bol kazançlar dileriz.
Teşekkür ederim İsa Bey, size de kolay gelsin.
Evet, işte V R gözlük burada arkadaşlar. Göze takıyorlar. Ondan sonra artık balonla uçma moduna geçiyorsun.
Gel.
Bu şekilde değil mi?
Açıldı mı?
Arkadaşlar bu şekilde balonun içerisindeymiş gibi uçuyorsunuz.
Sağ sol tut.